Evet, Atakum İstiklal Mahallesi. Cağaloğlu Caddesi'nin hemen iki sokak üstünde olan iki artı bir dairemize geldik. Giriş koridorumuz gayet geniş. Gayet geniş. Bu şekilde. Görüntülü diyafon. Buraya bir portmanto ve çamaşır makinesi için bir ünite yapılmış. Keyifli bir ünite olmuş. Tavanda askı detaylarımız var. Askı tavan detayları. Onlar da duvarda Fransız çıtalar. Zeminimiz mermer desenli. Granit zemin. L bir koridora sahip. Hemen sol tarafımız geniş bir salon. iki artı bir için gayet geniş bir salon. Güzel tavanda led aydınlatma detayları yapılmış. Tavan süslemeleri gayet keyifli. Yine Fransız bir cam ünitemiz. Hem üstten açılır bu şekilde, hem yandan açılır. Antrasit gri düşünülmüş. Gayet de keyifli olmuş. Salondan balkona çıkışımız da var. Sürgü kapılı bir e, balkona çıkış. Ön tarafında gayet geniş bir dört yol. E, balkonda oturabilmek için de radyatör ünitesi takılabilecek yer yapılmış. Mutfak bölümü L bir mutfak tezgahımız. Evet, altlar gri boya, üstler beyaz boya. Yani tavanda led aydınlatmalar. Gayet keyifli bir görsellik sağlanmış burada da. Mutfaktan da aynı zamanda balkona çıkabiliyoruz. Şöyle genişlikle bakalım. Evet. Ana banyodayız. Duşakabin ünitemiz, Hilton duş ünitesi, gömme rezervuarlı bir klozet, Hilton lavabo. Bu da aynalı bir dolap ünitesi kullanılmış. Altlar yine on iki sağ. Hemen karşısında bir küçük oda. Bu şekilde.
En son yatak odamız var. Yatak odası da şu şekilde gösterelim. Gene e, tavan ve duvar süslemeleri yapılmış burada da. Şu şekilde. Küçük bir balkonumuz var. Şöyle gösterelim. Balkondan deniz görünebiliyor ama işte çok az bir deniz manzarası diyelim şöyle. Şu şekilde. Kare bir yapıya sahip yatak odası. Ebeveyn banyomuza geçelim. Ebeveyn banyomuz bir lavabo, duşakabin ünitesi, gömme rezervuarlı bir klozet, havalandırma olarak yapılmış. Birinci sınıf kalitede yüz metrekarelik bir iki artı bir dairedeyiz. Kullanım alanıyla, yerleşimiyle gayet keyifli bir alan yaratılmış. Tavan detayları gayet keyifli. Ee, kapılarımız lake el işçiliği, mutfaklarımız lake el işçiliği, laminat zeminler, granit zeminler gayet keyifli. Birinci sınıf işçilikle yapılmış. Gayet keyifli, başarılı bir proje. Ee, Cağaloğlu'na yakınlığı da e, gayet cezbedici. Dediğimiz gibi Cağaloğlu e, hemen iki sokak altımızda. E, bölgesel olarak da İstiklal Mahallesi bölgenin seçkin mahallelerinden. E, denize de yürüme mesafesi olarak e, bir on dakikamızı alır. E, bölgede okul, cami, e, market, pazar alanları, sağlık ocakları her tarafı yürüme mesafesinde bir bölge. Otopark sorunumuz yok binamızın. Gayet keyifli bir proje olmuş. Görsel sunum için iletişim numaramızı bırakıyoruz zaten. Ararsanız yardımcı oluruz. Hayırlı günler olsun.